Arkadaşlar herkese merhabalar. Vişne Madencilik tarafı ile ilgili bir yayın yapacağım. Bir kere baştan söyleyeyim. Öyle çok detaylı bir analiz yapmayacağım. Zaten e, yeteri kadar ayın birinden beri analiz yapıyorum arkadaşlar. Bakın Ağustos'un birinden beri bu tarafta e, videolarım var. Şimdi bahsetmek isteyeceğim iki tane konu var. Şimdi arkadaşlar birinci konu risk yönetimi, para yönetimi. Videoların altına gelen yorumları görüyorum. Bakın çok samimi söylüyorum. Ee, Twitter tarafında ekran görüntüleri paylaşıyor insanlar. Arkadaşlar bilmediğiniz sektör, bilmediğiniz bir piyasa, bilmediğiniz bir iş. Bakın en basit haliyle söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bugün bir, bir videoda daha tekrarladım bunu. Bungee jumping diye bir spor var. Ee, herhalde spor demek doğru mu bilmiyorum. İnsanlar yüksek yerlerden kendilerini bırakıyorlar. Ayaklarında bir e, aparat var. O aparatla beraber hızlı bir şekilde aşağı düşüyorlar. Vücut herhalde adrenalin salgılıyor arkadaşlar. E, ve bundan insanlar keyif alıyor. Bana para verseniz yapmam, yapamam daha doğrusu. Şimdi adrenalin, serotonin, işte beynin salgıladığı belli kimyasallar var arkadaşlar. Şimdi bunları kimisi işte bungee jumping'de yapıyorken kimisi borsa tarafında mı yapmaya çalışıyor veya bu tarafta işte, ee, ne bileyim arkadaşlar herkesin bir yapısı var. Şimdi hani buna tabii ki sosyologların, psikologların bakması gerekiyor. Fakat e, don lastiğiyle bungee jumping yapıyor arkadaşlar. Bakın borsa tarafında insanlar ve şeyi söyleyeceğim. Çoluk çocuklarının rızkıyla yapıyorlar arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Yani çoluk çocuğunuzun rızkı arkadaşlar. Bakın buraya yatırdığınız para, her alt tuşuna bastığınız şey sizin çoluk çocuğunuzun rızkı. Bunu bir kere aklınızdan çıkarın. Bir ikincisi, daha önce örneğini verdim, yine veriyorum. Şimdi geçen bir yerde konuşuyoruz. Boyacılar şu kadar para kazanıyor, şöyle para kazanıyor, böyle para kazanıyor falan diye bir arkadaşım anlatıyor. Ya dedim git boyacılık yap o zaman dedim. Şimdi arkadaşlar yani dışarıdan baktığınız zaman bu sektördeki insanlar işte oturdukları yerden para kazanıyor gibi gözüküyorlar. Yaptıkları bir iş yok gibi gözüküyorlar. Fakat arkadaşlar burada e, belli yapılar oluşuyor. Belli şeyler oluşuyor. Şimdi ben boya yapmaya kalksam muhtemelen bakın boyayı kararken zehirlenirim. Hani evi boyayamamayı falan geçtim. Oradaki kimyasalları kararken zehirlenirim arkadaşlar. Yani bilmediğiniz bir işe girip, bakın bilmediğiniz bir işe girip ya sonra zarar ettim demek kadar arkadaşlar bakın kusura bakmayın, çok özür dileyerek söylüyorum. Kimse de yanlış anlamasın. Komik bir şey yok. Yani bilmediğiniz bir işi yapmaya çalışırsanız, bilmediğiniz bir işe para yatırırsanız zarar etmeniz kaçınılmaz. İkinci dikkat etmek istediğim konu arkadaşlar bu volatilite nedir ya?
Yani gün içi oynaklık ya borsa tarafında çok fazla arttı. Bu arkadaşlar bakın normal bir şey mi değil mi? Benim artık aklım almıyor. Ya bu kadar oynaklık gün içi bakın yüzde yirmi bir nokta kırk yedi. Gün içi mumlara bakıyorum arkadaşlar. Hemen dikkatimi çeken birkaç tane mum var. İkinci dikkatimi çeken konu gün içi volatilite. Arkadaşlar bu mumlar yani size normal geliyor mu bilmiyorum da videonun altına lütfen bir yorum yazın. yüzde yirmi bir nokta kırk yedi bakın bu bir gün içerisinde oluşan volatilite arkadaşlar. Şaka değil yani. Mesela bakın şuradaki muma bakalım. on dört Ağustos. yüzde on yedi nokta sıfır dört. Yani bu bir günlük en yükseği ve en düşüğü arkadaşlar bakın. yirmi beş Ağustos yüzde on sekiz nokta yetmiş dört. Dönüyorum arkadaşlar bakın. yüzde on dört nokta altmış altı. Arkadaşlar bugün yüzde on altı nokta otuz yedi. Ya bu kadar volatilite ben görüyorum arkadaşlar. Belli piyasalar var. dört tane sivilceli çocuk e, evlerinin garajında Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tane kripto para çıkarıyorlar. O da hani e, otuz kırk bin dolar para verip e, üçüncü sınıf bir borsada e, listeliyorlar. Orada görüyorum ben bu volatiliteyi. Yani bir gün içerisinde günlük yüzde on beş, yüzde yirmi kötü bir haber akışı gelmediği zaman, yani dönelim buradan bir Ripple'ın grafiğine bakalım arkadaşlar. Bakın X R P, U S D T. Dönelim arkadaşlar. Ripple'ın grafiğine bakalım. yüzde sekiz nokta yirmi dokuz arkadaşlar. Bakın Ripple. Günlük volatilite. yüzde sekiz nokta on dokuz. Bu arada Ripple şey değil arkadaşlar. dört tane sivilceli çocuğun tabii ki garajlarında çıkardığı bir şey değil. yüzde on bir nokta altmış bir. Fakat kripto para yani oynaklığın, volatilitenin bakın yüksek olduğu finansal enstrümanlar. Bakın arkadaşlar şurada devasa bir mum var. Ripple tarafında şurada bir mum var. yüzde on dört nokta doksan sekiz görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın yüzde on beş. Yani bu kadar gün içerisinde volatilite bana normal gelmiyor. Şimdi bunun dışında arkadaşlar konuşmamız gereken daha önemli bir şey var. Ee, şimdi bakın çok fazla yeni giren arkadaş var. Borsa tarafında arkadaşlar aklınızda olsun. Şurası fiyat. Bakın şurası fiyat. Sol taraf fiyat. Şurası da zaman. Şimdi borsada bütün trendler umutla başlar arkadaşlar. Umut. İyimserlik. İnanç. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Heyecanlanma. Bakın şurası heyecanlanma. Şuralar artık ben bir dahiyim evresi arkadaşlar. Bakın şuradan itibaren ben bir dahiyim. Buraya Europa evresi diyor, deniyor arkadaşlar. Özellikle şurası. Hepimiz zengin olacağız. Bakın tam şu evredir. Özellikle bakın şuradaki trendi kaçıran insanlar veya atıyorum şurada aldı yüzde üç aldı.
Şurada aldı yüzde iki. Şurada aldığının tamamını verdi. Daha sonra burası geldi yüz doksan dokuz liradan beş yüz liraya gitti. E burada trend yukarı gitti. Şurada iki kere alım satım yaptı. Bakın arkadaşlar burada aşağı düştü. Şurada tekrar yukarıya doğru, şuradaki bu sefer stoplamadı, yukarıya doğru çıkışı yakaladı. yüzde dört burada aldı. yüzde yedi burada aldı. yüzde sekiz burada aldı. yüzde altı burada aldı arkadaşlar. Örnek olarak söylüyorum, rakamlara takılmayın. yüzde üç burada aldı. Fakat trendi takip etmedi arkadaşlar. Bu arada atıyorum ana parası bir milyon liraydı. seksen bin doksan bin lirayla işlem yaparken birdenbire beyin kazanmaya alıştı ve arkadaşlar bakın burası mutluluktan uçma, ben bir dahiyim, zengin oluyorum evresi, bakın Europa evresi dediğimiz kısım burası. Daha sonra bakın burada bir düzeltme başlıyor. İlk düzeltme başladığı zaman herkes ne diyordu arkadaşlar? Burası memnuniyet evresi. Şuralara kadar memnuniyet. Daha sonra bakın şuralardan itibaren kaygılanma. Daha sonra inkar başladı arkadaşlar. Özellikle bakın şuradaki bölgeyi kaybetmemizden sonra inkar başladı. Daha sonra ne başlayacak arkadaşlar? Burada bir market döngüsü gerçekleşecek. Bakın bu psikolojik döngüdür. Panik, zarar satışı, depresyon ve reddetme. Arkadaşlar aklınızda olsun. Bütün market döngüsü tamamen bundan ibarettir. Market tekrar başa döner. Yukarıya doğru ilk bir çıkış başlar arkadaşlar. Daha sonra oradaki çıkış yine reddetme ve umut evresiyle başlar arkadaşlar. Daha sonra tekrar Europa evresi, yani mutluluktan uçmayla son bulur. Şimdi aklınızda olsun, her büyük çıkıştan sonra arkadaşlar bakın her, her büyük çıkışın bir düşüşü olur. Her düşüşten sonra bir kere şey olması lazımdı. Şurada e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın bir aşağıya doğru düzeltip, yani şurada en azından bir düzeltme yapıp yukarıya doğru bir dalga yapıp ikinci dalgayı daha sert yapması gerekiyordu. Burada artık ne kadar mal verdilerse arkadaşlar, yani millet yedi yüz yedi yüz elli liralardan, altı yüz liralardan, yedi yüz liralardan, yedi yüz elli liralardan ne kadar mal aldıysa ben onu bilmiyorum, bilemiyorum arkadaşlar. Fakat Twitter tarafında, e, YouTube videolarımın altına gelen yorumlara baktığım zaman adam burada bakın normalde şurada ilk düzeltmeyi yapıp yukarıya doğru bir impuls yapıp daha sonra aşağıya doğru sert bir dalgayla gelmemiz gerekiyordu. Ee, mesela örnek örnek arkadaşlar derhal tarafı bakın. Derlüks'te görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın geldi. Bakın geldi. Düzeltme yaptı. Şurası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burası memnuniyet. Şuradaki çıkışta herkes ne diyor biliyor musunuz? Bakın. Daha fazla çıkması için zaten biraz daha duraksamamız lazımdı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir Libra'dan bahsetmiştim. Bakın geldi, düzeltti, geldi. Trend kırıldı. Yapı nereye kadar geldi? Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şurada. Yapı nereye kadar geldi? Yapı tekrar döndü. Buraya kadar geldi. Burada alt zaman dilimlerini alın. Market yapısı kırıldı. Döndü yukarıya doğru. Tepkisini verdi. Şurada hatırlıyor musunuz? Libra. Bakın burada bir obo diyemeyiz. Yani burada bir Libra vari bir yapı var arkadaşlar. Aslında tam Libra'da değil. Sol omuz, baş, sağ omuz gibi. Şuradaki bakın e, Quasimodo'ya benziyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok stabil değil. Yani normal bir insanın e, postürüne benzemiyor. Notre Dame'ın kamburunda Quasimodo vardır. Quasimodo'ya benzediği için buradaki formasyon aslında Quasimodo formasyonu da deniyor arkadaşlar. Libra formasyonu. Omuz baş omuzdaki gibi çok fazla simetrik değil. Fakat yapı aynı, bakın geldi. Şurası memnuniyet. Bakın arkadaşlar trend aşağıya doğru geldi. Burası kaygılanma, inkar, panik, zararına satış, kıl, tüy, yün ne diyorsanız arkadaşlar. Bakın döngü birebir normalde böyle çalışması gerekiyordu. Fakat Vişne Madencilik tarafında arkadaşlar maalesef çok sert yaptı. Şimdi bu tarafta bir kere gün içi volatilite çok ama çok yüksek arkadaşlar. Şimdi burada haftalıkları alıp bir kere bakın haftalıkları alıp şurada all time low'dan all time high'a arkadaşlar benim bir Fibonacci çektim. Yani en düşükten en yükseğe çektiğim Fibonacci seviyelerini range olarak aldığım zaman ne demiştim arkadaşlar burada? elli, bir, sıfır unutun. altmış bir sekiz ve yetmiş sekiz altı benim için burada önemli seviyelerdir. Şurada hatırlıyorsanız arkadaşlar bir Cypher formasyonu, Türkçesi açar sözdür. Cypher formasyonu nedir diye çok fazla soruluyor. Google'a açar söz veya Cypher yazarsanız arkadaşlar ne olduğunu görürsünüz. Şimdi burada bakın çok ama çok genişten baktığımız zaman görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bakın burası daha tek bir dalga geldi. Geliş yaptı. Burası bir impuls. Daha buradaki impulsun correction'ını yapıyoruz. Haftalıklarda, aylıklarda görebildiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani buranın bakın yukarıya doğru, bakın haftalıklarda yukarıya doğru. Şimdi geldik. Bakın arkadaşlar burası bir impuls, burası bir correction. Gelecek belki şuradaki gap'leri alacağız. Or, kısa orta vadede bakın kısa orta vadede ben bunu bilemem arkadaşlar. Geleceğiz belki yeni bir tepe yapacağız. Bunu da bilemem arkadaşlar. Geleceğiz belki buraya kadar bir yükseliş yapacağız. Şurada bir günlüklerde trend kırıldı. İşte az önce gösterdiğim Libra, Quasimodo tarzı bir yapı yapıp tekrar bir boy daha aşağı atacağız. Bunların hiçbirini bilemiyoruz arkadaşlar. Daha önce söyledim. Bakın dip tepe aramayı bırakın arkadaşlar. Dip tepe aramayı borsa tarafında özellikle söylüyorum. Muhakkak ama muhakkak bırakın. Bu tarafta ee, ne yaptım? Bakın ne yaptım? Niye bilmediğim bir piyasaya böyle bir para yatırdım? Nerede hata yaptım? Arkadaşlar bakın bunların e, muhasebesini yapmanız. Bakın bunların muhasebesi. Burada bir kere olan oldu arkadaşlar. Yani e, akıl veren çok olur. Bakın bu işlerde özellikle Twitter tarafına bakıyorum. Ben bu konuda konuşmayı hak eden adamlardan bir tanesiyim arkadaşlar. Burada pozisyonum yok. E, Cypher çizmiştim. Ayın birinde oradaki Cypher'da da işleme girmeyeceğimi söylemiştim. üç yüz yirmi beş liralara geliyordu hatırlıyorsanız. E, yani burada biraz konuşması, hani konuşmayı hak eden adamlardan en azından bir tanesiyim. Çünkü ayın birinden beri arkadaşlar bu tarafla alakalı yayınlar yapıyorum. Sağ olun, siz de tevazu, tevazu gösterip e, izliyorsunuz.
Yani bir kere arkadaşlar benim bir daha böyle bir şey düşmemem lazım. Bunun bir kere muhasebesini yapın arkadaşlar. E, bu konuyla alakalı bakın arkadaşlar, eğitim almanız gerekiyorsa eğitim alın. Ben e, herhangi bir eğitim programım yok arkadaşlar. Çok fazla talep geliyor. Eğitimle alakalı da birkaç kişiyle görüşüyorum. Belki ilerleyen dönemlerde eğitim de vereceğim bu konular hakkında. E, ama dediğim gibi arkadaşlar çok fazla talep geldi. Bugüne kadar işin açıkçası ben hani bir şeyleri bilirim, çok iyi anlatamam diyordum. Birkaç tane eğitime katıldım. Ya iki cümleyi bir araya getiremeyen adamlar bu işten bakıyorum e, hakkıyla yapmadıkları halde gayet özgüvenli bir şekilde yapabiliyorlarsa ben de bu işi gayet rahat bir şekilde yaparım. Çünkü e, en azından tecrübem var. Anlatmaya çalıştığım şu arkadaşlar. Bakın bir, kendinizi yetiştirin. İlla birinden eğitim almanız gerekmiyor arkadaşlar. Bakın artık eskiden bilgiye ulaşmak çok zordu. Artık bilgiye ulaşmak kolay. Araştırırsınız bakın benim YouTube kanalımda dünya kadar ücretsiz anlattığım şey var. Arkadaşlar bakın dünya kadar şey var. Dönersiniz farklı yerlere bakarsınız. Farklı şeylere bakarsınız. Dönersiniz bir yerden mentorluk alırsınız. Arkadaşlar ondan sonra bir üç ay, dört ay, beş ay, altı ay neyse e, bu tarafla alakalı da e, bir kendinizi sınayın. Nerede hata yaptım? Niye bu böyle oldu? Arkadaşlar bakın sürekli aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemek delilik arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani yapabileceğiniz en büyük hatayı söyleyeceğim. Bu tarafta çıkardığınız, ettiğiniz zararı, bakın bu tarafta ettiğiniz zararı borsadan hiçbir şey bilmeden çıkarmaya çalışırsanız elinizdeki avucunuzdaki gider. Bunu aklınızda. Yani kimse kusura bakmasın. Bakın hep söylüyorum, yine söylüyorum. Yatağının altında bir avuç tozla yatan adamlarız arkadaşlar. Benim bugün yani temiz adamımdır, yanlış anlamayın. Yani e, karşınızda milyon dolarlık algoritmalar var. Bunları yazan adamlar bilmem ne mühendisleri, yüksek zekalar, aklınızın alamayacağı sermayeler. Paramız kısıtlı arkadaşlar, hepsini geçtik. Yani sen şurada günlüklerde bak buradaki trend aşağı geliyor. Bak buradaki trend aşağı geliyor. yedi yüz yedi yüz elli liralarda arabanı satıp burada mal alıyorsan bir abi var. Gerçekten çok üzüldüm. Ben bunu hani şey yapmak için söylemiyorum. Sakın kendisi yanlış anlamasın. İnanın çok üzüldüm. Gece uyuyamadım. Abi sen bu, burayı tutamazsın yani. Tutamazsın. Yani şu videoyu izleyen hepimizin parasını toplasak bunu tutamayız arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım. O yüzden e, market döngüsü, risk yönetimi, para yönetimi, nerede trene biniyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum. Videonun başında bir şey söyledim arkadaşlar. Don lastiği ile bungee jumping yapmayın. Çakılırsınız arkadaşlar. Yani tamam adrenalin bilmem ne falan filan güzel şeyler bunlar. Ama e, ya burası gerçekten bakın arkadaşlar samimi söylüyorum, yanlış anlamayın. Videoyu gerçekten izleyen insan olacak. Ya Kıbrıs'a gidin. Bakın kumar oynayın. En azından iki tane güzel kurpiyer görürsünüz. Ee, sandviçinizi yersiniz. Alkol alıyorsanız ücretsiz alkol veriyorlar. Ee, gece güzel bir otelde kalırsınız. İşte oturursunuz, yemeğinizi yersiniz. Bir Kıbrıs'ı görürsünüz. Burada Sen bir tane ekrana bakıyorsundur. Ben bir sürü ekrana bakıyorum. Aldığın radyasyon yanına kar kalır. Çektiğin stres yanına kar kalır. Kaybettiğin para yanına kar kalır. Sana bir tane tost vermezler. Bir, bir, bir kadeh viski vermezler veya bir, işte bir, bir bardak içmiyorsan ayran vermezler. Arkadaşlar bakın bütün her şeyiniz, bütün paranız gider. Samimi söylüyorum, bütün paranız gider. Ve buradaki parayı çıkaracağım diye, zararı çıkaracağım diye bakın arkadaşlar. Bir kere yanlış yaptınız, bir daha bunu yapmayın. Ve arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Burada para dağıtmıyorlar. Bir yerde para dağıtmıyorlar. Bizim Türk insanı çıkan şeyleri seviyor arkadaşlar. Yani sabır içinde bakın, sabır içinde çok doğru hisse senetleri var. Al üzerine yat desen üç ay beklese, üç ay beklese, bir sene beklese, bir buçuk sene beklese döner sana küfreder. Yani der ki kardeşim sen beni zarara soktun, işte öyle yaptın böyle yaptın der. Anlatabiliyor muyum demek istedim. Fakat kendisi şurada döner sermayesi arkadaşlar bakın sermayesini işte bir milyondan atıyorum arkadaşlar şeye düşürür. iki yüz üç yüz bin liraya düşürür. Fakat orada parasını dolar bazında korur. T L bazında atıyorum bir sene, bir buçuk, iki sene, üç sene sonra maliyetini çıkarır. Daha sonra tam bir rally başlarken bir rally başlar. Orada beklediği süreyi kat be kat kazanır. Fakat arkadaşlar şey olur. Nasıl anlatayım sana? İyi olur Allah'tan, kötü olur sizden. Bu işler böyledir. Anlatmaya çalıştım şu arkadaşlar. Bilinçli ne yapıyorsak bilinçli. Ticaret de yapıyorsak bilinçli. Yani ya şurada giriyorum ya, şurada giriyorum. Yukarıya doğru burada marj ne ya? Bak bu buradan gelmiş. Yukarıya doğru ne kadar marj verebilir ki bana? Hadi gitsin yukarıya doğru yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha gitsin. Abi şimdi bak şöyle bir alış pozisyonu açıyoruz. Bak şurada geldi. Tabandan mal aldım. Atıyorum yedi yüz elli liradan mal aldım. Hedefin ne arkadaşlar? Yukarıda ne gidebilir bu? yüzde yirmi daha gitsin ya. Bak yüzde yirmi daha gitsin. yüzde yirmi beş daha gitsin. Aşağıda aşağıda arkadaşlar bu kadar bir şey yok. Ben buradan para yatıracağım. Şu kadar kazanmak için. Hadi desteği alayım. Şöyle bir risk alır mısınız arkadaşlar ya? Şuradaki yeşili kazanmak için şöyle bir risk alınır mı ya? Bak en basitini söylüyorum arkadaşlar ya. Ya da şurada girdim. Bak işleme giriş seviyen şurası. Girdin işleme giriş seviyen burası. Aşağıda şu kadar kazanmak için örnek söylüyorum arkadaşlar. Bak buraya girdin. Hedefin ne olacak? Bu sefer daha yukarıya şey yapamazsın. Yani burada düzeltme yaptı. Burada girdin işleme. Şu kadar kazanmak için bak stopunu da çekeceksin buraya. Bu kadar risk alınır mı arkadaşlar? Yani buraya gel arar oranı bire yirmi. Yani bir lira yatıracağım, bir lira yirmi kuruş kazanmak için. Yani niye böyle bir riske gireyim ki arkadaşlar? Bakın bunların hesabını yapın. Bunların hesabını yapmak da bir şey değil arkadaşlar. Yani atıyorum benim yüz birim param var. Bakın geçen söyledim arkadaşlar, yüz birim paranız var. Tek işlemde bakın yirmi birimini kaybettiniz. yüz, Eksi yirmi. seksen birim bakın paranız kaldı. Şimdi yüzde yirmi kazandığınız zaman siz ana sermayenizi yerinize mi koyuyorsunuz? Çarpı bir nokta yirmi doksan altı birim. Arkadaşlar siz yirmi birim kaybettiğiniz zaman seksen çarpı yüzde yirmi beş kazanmalısınız ki başladığınız yere geri dönesiniz. Bakın bu çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani yüzde on para kaybettiniz. Bakın yüzde on para kaybettiniz. yüz birim. Eksi on birim. Ne bir kaldı? doksan birim. yüzde on kazandığınız zaman çarpı bir nokta on doksan dokuz birim arkadaşlar. Farkında mısınız? Bakın yüz birim kazanmak için yüzde, yani kaybettiğinizin üzerinde para kazanmanız. Yani şeyi söyleyeceğim. Tek işlemde arkadaşlar asla ama asla sermayenizin yüzde ikisinden fazlasını bakın. yüz birim sermayem var. Bir tane işlem yaptım. Zarar ettim doksan sekiz. İkinci işlem zarar ettim. Hadi iki diyelim. Aslında daha az açmam gerekiyor. doksan altı. Bir işlem daha zarar ettim. doksan dört. Bir işlem daha zarar ettim. doksan iki. Bir işlem daha zarar ettim. doksan. Bir işlem daha zarar ettim. seksen sekiz. Bir işlem daha zarar ettim. seksen altı. Kaç işlem zarar ettim arkadaşlar? Atıyorum yedi işlem zarar ettim. üç tanesi hedefine gitti. altı. Ya iki birim riske ediyordum. altı birim kazanmak için. Doğru mu arkadaşlar? Artı on sekiz, yüz dört birim. Yani ne yaptım arkadaşlar? bire üç R R oranı ile işlem açtım. yüzde otuz başarı oranım var. Bu ay on tane işlem açtım. yedi tane stop oldu. Örnek söylüyorum arkadaşlar. üç tanesi hedefine gitti. R R oranım kaç? bire üç. Döndü. Ne yaptı? Kendi sermayemi korudu. Arkadaşlar demek ki anlatmaya çalıştım. Bakın bu iş matematikten ibaret. Yoksa Twitter tarafında üç beş tane maymun var. Yani maymun arkadaşlar bu herifler ya. Ya bildiğiniz maymun yani. Hep en dipten alıyorlar, hem en, en tepeden satıyorlar. Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi ya? Sizin aklınız alıyor mu ya? Adam Investing'de yazmış ya. Burada aldım. E, altmış lirada aldım. E patron. Şurada sattım. yedi yüz lirada sattım. Birisi var yazmıştı. yetmiş lirada aldım. E ne yapıyorsun abi? yedi yüz lirada sattım. Bravo yani. Birisi geçen şey yazmış. Tam dibini buldum yazmış. Bak şuradaki düzeltmenin dibini buldum. Yani buradaki düzeltme başlıyor arkadaşlar. sekiz yüz küsür liralarda. Adam dönüyor buradaki düzeltmenin dibini buluyor. Bir tane analizi yok. Yani ben bakıyorum Twitter sayfasına bakıyorum. Herif trend çizmeyi bilmiyor arkadaşlar. Hani bırakın harmonik formasyonları, bırakın price action'ı, bırakın klasik teknik analizi ki ne çizerse çizsin arkadaşlar. Bakın söylüyorum, çizmek bu işin yüzde onu. yüzde kırk beşi psikoloji. Eğer paranızı ve riskinizi yönetemezseniz psikolojinizi yönetemezsiniz. Şu an çoğu insan onu yaşıyor arkadaşlar. Parasını yönetemedi, riskini yönetemedi. Şu anda da psikolojisini yönetemedi. Burada bir volatilite var. Belki bunun sebebi olabilir mi arkadaşlar?
Yani bunların hesabını muhakkak ama muhakkak yapın. Arkadaşlar böyle sohbet tadında bir şey çekmek istedim. Ee, içeride kalan çok fazla insan var. Umuyorum bir an önce toparlar. Ee, daha önce söyledim arkadaşlar, yedi yüz seksen altıya gelirse paramın yüzde üçüyle bir alım yapacağım. Ee, bakın asla yatırım tavsiyesi değildir. Burada işte tahtaya destek amaçlı bilmem ne amaçlı diyebilirsin. Bak şurada burada bile bakın yüzde dört yüz yirmi dört nokta sıfır sekiz prim. Ben burada atıyorum bir milyon lira param var. otuz bin lirasını ben burada iki yüz on altı lira otuz kuruştan örnek söylüyorum arkadaşlar. Buraya değdi. Soktum örnek söylüyorum şeye, e, Vişne Madencilik tarafına. Ben nereden ne aldığımı bilerek sokuyorum. Yani burası diyorum ki halka arz fiyatından yüzde dört yüz yirmi dört nokta sıfır sekiz primli. Bak yüzde dört yüz yirmi dört nokta sıfır primli. Ben buradaki paranın bir milyon lira param var arkadaşlar. otuz bin liralık alım yaptım. Tamam batsa benim hayatımda bir şey değişmez. Yanlış anlamayın. Şey olarak yani anlatmaya çalıştım, anlatabildim mi bilmiyorum. Bu arada şeyi söyleyeceğim. Bakın nereden ne aldığımı da bilerek alıyorum. Farkında mısınız bilmiyorum. Ne diyorum? Hala bakın aldığım nokta yüzde dört yüz yirmi dört nokta sekiz primli. Bu arada yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Olsa söylüyorum. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.